Right, here we are now. They've gone forward for us and they're showing the layer of brick. There's the membrane again. Now, you only put that membrane there, now they keep breaking up. Now, this is all the insulation. There's your door, you're coming in. There's your window. And this is what they're showing you what it will look like. And these bricks will keep coming all the way up till the complete wall is covered.
Evet arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi altta beton var. Üzerine iki kat membran var. Bu iki kat membranın bir tarafı şu gördüğünüz tuğlanın arkasından gidiyor. Buraya kadar. Hemen şuraya kadar. Öbür kat membran burada. Buradan gelen rutubeti engelliyor bu membran. Arkasında da bu şekilde özel izolasyon var. Taş yün dediğimiz izolasyon var. Kalın. Bakın gördüğünüz gibi kalın izolasyon. Ve arkasında da ateş tuğlası var. Sıcaklara, soğuklara çok dayanıklı bir ev yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcağa, soğuğa dayanıklı, izolasyonlu, rutubetsiz ev nasıl yapılır derseniz işte bu şekilde yapılır. Altta beton, üzerine iki kat membran. Membranın bir tanesini duvarın arkasına veriyorsunuz yaklaşık otuz santimetre. Bir tanesini bu tarafa. Bu betonun üzerinde kalıyor bu membran. Alttaki rutubeti engelliyor. Arkasından izolasyon yapıyorsunuz. Tuğlayı örüp çıkıyorsunuz. Ve dışına da ateş tuğla. Burada gördüğünüz gibi dışına da ateş tuğlayı örüp arasına da izolasyonu koyup bu şekilde çok güzel sağlam izolasyonlu evler yapıyorsunuz. Teşekkürler, iyi günler.